Arkadaşlar ben gülmeme challenge videosunu bakın gerçekten on iki şarjında çekmeye başladım. Ve gerçekten yedi şarjına kadar iki görüntüleme izlemişsiniz. Ben öncekinde iki like mı demiştim, iki görüntüleme demiştim, hatırlamıyorum ama gerçekten yani iki görüntüleme dediğimi hatırladığım için arkadaşlar bir tane daha çekeceğiz bundan. Yani like değilse de artık sağlık olsun. Part üçü de artık üç like'la çekerim. Ya da boşver iki like'la çekerim. <laughs> Ama olsun, bir gülmeme challenge arayalım şuradan. Evet, buldum arkadaşlar. Bunu izleyeceğiz. Bu kanalı da ben bilmiyorum.
Oy verdiğiniz partiye tekrardan oy verir misiniz?
Evet veririm.
Kime vermiştiniz?
Ee, e, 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 hiç kimseye.
<laughs> Çok güzeldi. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada canımız yok. Oha, ne yapıyorsun abi? Abi sakin abi. Abi sakin abi. Abi ne yapıyorsun? Manyak mısın abi, ne yaptın?
Ato! Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya. Bir ya Resulallah ya. Ato bu ne boktur benim.
Köpek benim ablam diyenler artı bir.
Aa, şimdi, yarın olmaz şimdi, hemen de şimdi şimdi.
Adama bak ya.
Yarın olmaz şimdi, şimdi.
Adam ne yaptı lan? Oha. Gerçekten öyle nasıl duruyor o? Anlamadım.
Mamadı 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 İbo Show. Mamadı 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 İbo Show. Mamadı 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 İbo Show.
Babanın büyük amcası vardı ya.
Anlamadım ama. Anlamadım arkadaşlar. Anlayanlar var mı? Mamadı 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 mamadı.
Tamam o zaman. Çilekli milkshake.
Çilekli milkshake ne? Çilekli milkshake. Ya saçma sapan konuşma oğlum. Erkek adam çilekli milkshake mi içermiş?
<laughs> Çok güzeldi bu.
Duvarda kim olur? El kızı melekim olur. Duvarda kim olur?
Ej, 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 ejderhası var benim ejderham var. Senin ejderhan var, onun ejderhası var, bunun ejderhası var.
Sen de hızlısın kendi çapında. Adamlık yok senin yaptığında. İstiyorsan bağlamam kapında. Sen gülüşlerim ağzında.
Hiçbir şey anlamadım ama ben çok eksidi.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hacı değil mi? Kız hacı.
Anneler komşu gördüğünde de bu zebralar ne kardeş? Zebralar çok tatlıymış. Ben de istiyorum bir tane ya. Çok güzelmiş zebralar. Abi sen ne yakaladın? Kemermiş ya abi. Ben yılan gibi bir şey sanmıştım onu. Ee, yan tut kardeşim, yan. Yan tutsana. Oğlum yan tut. Kardeşim yan tut. Oğlum yan tutsana. Yan tut, yan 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 tut. Yan tut. Kesin yan tutmuştu. Bu ne? Köpke mi? Yok, kedi. Aa, göz kırptı lan. Çok güzel. <laughs> Büyüklerim ağladığında ben. Ağlamasından artık diyor böyle. Nereye gidiyorsun? Lan bir dur. Oğlum nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun lan? Aa? Aa? Nasıl oldu lan o?
Yarın pazartesi.
Aa. Hep yarın erken yat falan derler ya. Gıcık oluyorum. Evet ben. <laughs> Evet ben.
That fresh beat is right on time, right on time, like they say. They say, like they say.
Abi görüntümü açayım da yani görüntümü açayım da yani gülmediğimi siz de kendi gözlerinizle görün bari. Yani öyle bir şey olsun bari.
Seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi. Ölüyorum dedi,
Ne oldu lan? Ya da şuraya koyayım. Yok, buraya koyayım. Ben ne izledim ya?
Bak.
Aa, bunlar ne hayatım?
Bak bir tanem, hemen cevap verme. Yüzükleri taktım. Fotoğrafını yapıştırdım. Kafama da evli yazdım. Sokakta da aha böyle gezeceğim bak. Hep böyle gezeceğim. İstiyorsan belime de ip bağla, aha öyle çıkayım. Ama bir dışarı çıkayım. Ne olur lan Allah rızası için.
Tamam, yarım saat.
Yarım saat ne bir tanem, gözünü seveyim ya. Suratıma tükürecekler. Bir saat yap onu, bir de öyle tükürsünler.
Hayır hayatım, o zaman kırk beş dakika.
Ya bir tanem ya, Allah'ım şunlara bak. Puh, Allah'ım ya.
Niye ağlıyor ondan? Ağlıyor mu? Ağlıyordu. Ağlamıyordur inşallah. Ve doktordular. Ne oluyor lan çocuğa?
You are too cute. Boy, I think he likes you scratching.
Evet, yine adam geldi. Adam çok ünlü herhalde.
Göz değmesin sakın mutluluğuna. Dilerim hep böyle kal sevda gözlüm. Mutsuzluk yakışmaz güzelliğe.
Evde karantinada sıkılan bir set.
Hiç bu kadar güzel ekmek yememiştim.
Helal ekmek güzel olur Cemil.
Babanın büyük amcası vardı ya.
Hiçbir şey anlamadım ki ben.
Çorabı yarım olanın karakteri de yarımdır. Erkek dediğinin çorabı kalındır, buraya kadardır, beyazdır. Terler orada. Sevmediğim çorap stili ya. Terslik mi? Ağzını kırdığımın ne biçim çorap?
Çocukların TikTok'u çok güzel oluyor ya. Çok seviyorum. Yine aynı abi. Evet. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hayır, şarjım üç kalmış. Arkadaşlar hemen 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 hemen. Hemen bir tane remix adamdan donat izleyelim hemen. Remix adamdan donat izlemem gerek. Hemen. Ya hadi seni bekleyemem abi. Tam üç.
Evet.
İş yapmasınlar. Çünkü baygınlık hissi de olabilir çünkü.
Onlarla birlikte sağ sola üstten alta alta donat. Şimdi de kaçacak, şimdi de kaçacak, şimdi de kaçacak, şimdi de kaçacak, şimdi de kaçacak. Önden arkaya donat. Şimdi de kaçacak, şimdi de kaçacak, şimdi de kaçacak, şimdi de kaçacak. Donat, şimdi de kaçacak, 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 donat. Şimdi de kaçacak, donat, şimdi de kaçacak, donat. Tamam, donat zevkimizi de aldık. Bir tane Doberman alalım.
Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman.
Doberman. Gel. Do, Doberman gel.
Doberman. Burada ne gördüm bacım? Burada ne gördüm bacım?
<laughs> Çok güzeldi arkadaşlar. Evet, bu videoyu da yüklemenin zamanı geldi artık. Ve tabii kapatmanın zamanı geldi. Görüşürüz arkadaşlar. Size iyi eğlenceler.